Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere bugünkü sohbetimde kısa ve öz olarak Arefe günü ve Arefe gecesinin sevabından bahsetmeye çalışacağım. Anlatacağım bilgiler birer hazinedir. Muhakkak sonuna kadar dinleyiniz. Bazı Müslüman kardeşlerimiz başından bir iki dakikayı dinleyip hemen dinlemeyi bırakıyorlar. Bilseler ki sonunda anlatılacak olanları muhakkak sonuna kadar dinlerlerdi. Anlatmaya geçmezden evvel eğer abone olmadıysanız abone olunuz, yoruma dualar yazarak dualara ortak olunuz ve böyle kıymetli bilgileri tanıdıklarınıza gönderiniz ki onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş olsunlar. Muhterem din kardeşlerim, Arefe günü bayramdan bir önceki gündür. Arefe gününün faziletleri hadis-i şeriflerle haber verilmiş, o günde yapılan ibadetlere, tutulan oruçlara kat kat sevap verileceği bildirilmiştir. Arefe gününe saygı ve hürmette kusur göstermemek lazımdır. Bu da haram işlememek ve ibadet yapmak ile olur. Çünkü Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arefe gününe hürmet ediniz. Çünkü Arefe Allahu Teala'nın kıymet verdiği bir gündür. Eğer biz Allahu Teala'nın kıymet verdiği bir şeye değer verirsek, hürmet edersek, o zaman Allahu Teala bize de değer verir ve bizim günahlarımızı affedip dualarımızı kabul eder. Başka bir hadis-i şerif, Arefe günü oruç tutanların iki senelik günahları affolunur. Biri geçmiş senenin, diğeri gelecek senenin günahıdır. Ne büyük nimet değil mi? Allahu Teala bütün günahları affediyor. Fakat şunu unutmamak lazım, kul hakları hariç. Bazıları şöyle soruyorlar, hocam Allahu Teala kul haklarını isterse affedebilir mi diye. Allahu Teala affetmiyor fakat eğer Allahu Teala senin o kul haklarından kurtulmanı isterse seni hak sahibiyle helalleştirir. Yani hak sahibine senin adına hakkını vererek seni helalleştirebilir. Bunu da bir başka sohbetimde detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bir başka hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Arefe günü bin ihlas okuyanın bütün günahları affolur ve her duası kabul olur. Ne büyük bir nimet değil mi? Allahu Teala hepimize de o gün en azından bin İhlas suresi okumayı nasip ve müyesser eylesin.
Fakat bin İhlas suresini okurken evvela Fatiha suresi okuyunuz, sonra bin İhlas suresi okuyunuz, daha sonra da bir Fatiha daha okuyunuz. Yani okuyacağınız bin İhlas'ın başında ve sonunda birer Fatiha okuyunuz ve her birerinde besmele çekiniz. Hem Fatiha surelerinde hem de İhlas surelerinde. Bazı Müslüman kardeşlerimiz soruyorlar, hocam bir oturuşta mı okuyacağız diye. En faziletlisi bir oturuşta okumaktır. Okumaya imkanı olmayanlar gün içerisinde tamamlarlar. Eğer kendilerinin okumaya hiç imkanı yoksa inşallah bin defa okunuşunu yayınlayacağım. Oradan dinleyerek istifade edersiniz. Her zaman söylüyoruz, okumak ile dinlemek aynıdır. Fakat kendisinin okuması Aliyyül Ala'dır. Daha fazla sevabı ve daha fazla sırları vardır. Arefe gecesini ibadetle geçirenlerin cehennemden azat olduğu haber verilmiştir. Hadis-i şerifte Arefe gecesi ibadet edenler cehennemden azat olur. Bir başka hadis-i şerif, rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua, tevbe reddolunmaz. Fıtır bayramının yani Ramazan bayramının ve Kurban bayramının birinci geceleri, Şaban ayının on beşinci gecesi ve Arefe gecesi. Bu gün ve gecelerin kıymetini bilemezsek yazıklar olur bize. Muhakkak o geceleri ve o günleri değerlendirelim. Arefe gecesini bazı Müslüman kardeşlerimiz bilemiyorlar. Şöyle hesaplayınız. Bayram gününden bir önceki gün Arefe günü ve Arefe'den bir önceki gün Terviye günü. Onun akşamı, yani Arefe gününden bir önceki günün akşamı da Arefe gecesi olmaktadır. Arefe günü ve gecesini, Kurban Bayramı gecelerini fırsat ve ganimet bilmelidir. Kurban Bayramı geceleri, Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci, üçüncü geceleridir. Bu üç güne Eyyam-ı Nahir denir. Yani Kurban Bayramı günleri denir. Bu gün ve gecelerde kandil gecelerindeki gibi kaza namazı kılabilir. O gün ve gecelere ait nafile namazlar kılabilir, tevbe edebilir, Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Bazı Müslüman kardeşlerimiz şöyle soruyorlar. Hocam, O gecelerde, o günlerde sen hangi ibadetleri yapıyorsun? Muhterem din kardeşlerim, o gün ve gecelerde vaktimin olduğu kadar yaptığım ibadetleri sizlere şimdi söylüyorum ki, neden söylüyorum? Çünkü en faziletli olan ibadetleri yapmaya çalışıyorum. Onlar da şunlardır. En azından bir Yasin-i Şerif suresi okuyorum. Onu da kırk bir defa okuma usulü ile okuyorum ki, bir defa okumak ile o usul ile okuduğum için Allahu Teala kırk bir defa Yasin-i Şerif okumuş sevabı veriyor. İmkanım olursa ilave olarak bin defa istiğfar-ı şerif, yani Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk. Bin defa salavat-ı şerife, yani en kısası Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve yedi salavat-ı şerife, o büyük salavat-ı şerifeler, ismi azam salavat-ı şerifeleri, salat-ı nariye, salat-ı münciye gibi kudretten taş üzerine yazılan salavat-ı şerife gibi ve delail-i hayratın içerisindeki ismi azam salavat-ı şerifesi gibi salavat-ı şerifeleri okuyorum. Yine fırsatım olur ise bin İhlas suresi okuyorum. Yine fırsatım olur ise bin defa kelime-i tevhid okuyorum. Yine baktım vaktim var, bin defa da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbih, tehlil ve tahmid dualarını okuyorum. Hele hele bu okuduğum son duanın esrarını anlatsak, anlatmaya başlasak, eğer bilgimiz tam olsa da yazmaya çalışsak kitaplara sığdıramayız. O kadar muhteşem manası ve fazileti vardır. Dilimizin döndüğü kadar bir sohbetimizde anlatmıştık. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar anlatacağım. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, buraya kadar dinlediğiniz için sizlerden Allahu Teala razı ve memnun olsun. Bütün dualarınızı kabul eylesin. Sizlerin de bizlerin de dualarını kabul eylesin. Dünya ve ahiret sıkıntısı vermesin.
Bu bilgileri muhakkak bütün tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler. Onlar da dünya ve ahiret saadetine nail olsunlar. Buraya kadar dinleyen Müslüman kardeşim, hangi şehirden dinliyorsan, imkanın varsa yoruma yaz. Ben de bileyim ki dünyanın nerelerinden sohbetlerimiz dinleniyor. Ve istediğiniz özel dualar var ise, yani kanalımda yayınlamadığım fakat sizlerin öğrenmek istediği dualar var ise bana onu bildiriniz, yoruma yazınız. Ben de inşallah o duaları sizler ile paylaşayım. İnanın internet ortamında öyle dua yayınlayanlar var ki hocalıkla hiçbir alakası yok. Sağdan soldan dua toplamaya çalışmış, yarısı yanlış, yarısı eksik. Hala ne maksatla yaptıklarını anlamıyorum. Bu sebepten dolayı tanıdıklarınıza yayınladığımız duaları gönderirseniz onlar da o abuk subuk kanalların tuzaklarına düşmemiş olurlar. Allahu Teala dualarınızı ve dualarımızı kabul eylesin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.